Ben
Ya kız, kızın kendini nereden göstereceğim? Aa doğru, burada kendini göstermek yok. Sadece şuraya girerek kendimi gösterebilirim.
Abla bana göstersene bir daha.
Dur bir dakika. Şuraya gir, girelim. Ön kamerayı açalım. İşte bu benim. Dur be ya. Ah.
Benim kalemim ne oldu bu? Benim kalemim. Kalemim, kalemim.
Şimdi bunu yükleyeceğiz. Başka ne yapalım? Bu arada az önce giyinmemiştim. Birazdan giyineyim mi giymeyeyim mi? Bu arada birazdan yatacağız.
Abla senin mavi, mavi şey nerede?
Saat altı buçuk.
Keçeli kalem. Mavi keçeli kalem.
Burada değil arkadaşlar.
Değil mi?
Hmm.
Nerede?
Ah. Nerede bu kız? Bak bakayım bir yerlere, kalemlerim azalmış. Ya ne yapalım? Bu ne be ya? E-Devlet.
Abla sen bunu bana bırak yarın.
Araçlar.
Ben yapacağım bunu. Tamam mı?
Tamam. Şimdiden hatta sana bırakayım.
Hı hı. Bana bırak ben yapacağım, tamam mı?
TikTok izleyelim. TikTok izleyelim.
Ben yapacağım. Abla bunu sana vereyim mi?
Olur.
Çekirdeksiz beyaz üzümün üzerine limon sıkıp deneyin.
Birazcık şeyini ben yapayım o zaman.
Gerçekten çok lezzetli. Çek.
Aşkım çok pardon, don ben düştüm balkondan. Zaten çok iyi.
Yarın ben yapacağım bunu.
<laughs>
Trendyol'da.
Dırgı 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 dırgı. Niye gelsin? Gözleri yetmez, gözleri gelsin.
Hani bana annem getir dedi ya.
Sen de gel.
Ya lütfen gitmeyin. Söyle.
Hı. Tamam. Hayır ben durduruyorum, tamam.